Merhaba, ben Hedef Filo'nun dijital asistanı Bilge. Bu videoda araç iadenizi nasıl gerçekleştireceğinizi sizlerle adım adım paylaşmak istiyorum. Aracınızı teslim etmeden en az altı hafta önce kabul edilebilen ve kabul edilemeyen hasarları dikkate alarak bir değerlendirme yapmanızı tavsiye ederiz. Yapacağınız bu değerlendirme, tamir gerektiren durumlarda size zaman kazandıracak ve öngörülemeyen maliyetlerle karşılaşmanızı engelleyecektir. İade işlemlerinin yapılabilmesi için araç dış temizliğinin yapılması gerekmektedir. Araç temizliği, iade esnasında tarafımızca ücretsiz yapılmaktadır. Ancak yoğun günlerde bekleme süresi olabileceğinden zaman kazanmanız için aracı temiz getirmenizi tavsiye ederiz. Araç, kiralama başlangıcında teslim edilirken içinde bulunan küllük, çakmak, kriko, bijon anahtarı gibi ekipmanlarla eksiksiz iade edilmelidir. Ayrıca ruhsat ile asıl ve yedek anahtarların da mutlaka iade edilmesi gerekmektedir. Aracı iade ederken, teslimat sırasında araç üstünde olan mevsimlik lastiklerin takılı olduğundan ve diğer lastikleri de araçla birlikte iade ettiğinizden lütfen emin olunuz. Araçlarınızın üzerinde logo varsa bizimle irtibata geçmenizi, araca kesinlikle müdahale etmemenizi rica ederiz. Bilgimiz dışında işlem yapılması halinde araçta oluşacak hasarlardan firmanız sorumlu olacaktır. Son olarak, araçlarınıza takılmış araç takip ve tanıma sistemlerini iade işleminden önce söktürmek için bizlerle iletişime geçtiğinizden ve değerli eşyaları araçtan aldığınızdan lütfen emin olunuz. Araç iade süreci ile ilgili detaylı bilgiye açıklama kısmında bulunan linklerden kolayca ulaşabilirsiniz.